Hepinize selam arkadaşlar. Bugün M World hayatta kalmaya devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada envanterim gitti. Videoya başlamadan önce bir kalktım. İskeleton geldi. İyice oklar burada arkadaşlar. Sonra bütün eşyalarım gitti zaten. Envanter koyması açık olmadığı için onlar da gitti. Bugün odunları toplayacağım ama videoda göstermeyeceğim odunları toplarken. Siz de kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce ben bir crafting table yapacağım ama buraları göstermeyeceğim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Videolarımdan daha hızlı haberiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben bunları toplayayım arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar, 14 tane topladım. Crafting table'ımı alıyorum ve 14 tane çeviriyorum. Evet, bu kadar yeterli. Biraz daha toplayayım. Evet. Şöyle bana bir sürü şey geldi bu arada. Şöyle envanterime. Sonradan madene gideriz arkadaşlar. Bugünkü bölümde ev yapacağız. Ve bugün söz verdim. Bugün madene gideceğiz. Hem ev yapacağız hem de madene gideceğiz. Video bayağı uzun olabilir. O yüzden emeğimin karşılığını vermek için kanalımıza abone olup videoyu like etmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolarımdan daha fazla olursunuz arkadaşlar. Hem yorum yazarak da beni bildirirsiniz arkadaşlar. Ben kalp bırakırım ve yorumda yazarım oraya. Yani yanıt vermiş olurum. Ben şuradan şu 12 tane de çevireyim. Ben bu arada kaseden yaptım. Ben bu kaseye atacağım. Hiçbir işe yaramıyor. Onu yanlışlıkla yaptım ama neyse. Arkadaşlar, reklam çıktı. O yüzden özür dilerim.
Neyse, arada böyle şeyler olur. Yani şöyle odunları kırmaya. Bu arada burada koyun var. Gördüğümüz koyunları da öldüreceğim çünkü yemek ihtiyacım olacak. Bakalım yemek çıktı mı? Yok, çıkmadı. İki tane yün çıktı. Yok, iki tane değil. İki tane değil lan, bir tane çıktı. İki tane sanırım, bir de şurada var. Bir de şurada var. Bir tane de envanterde var. O yüzden iki tane fark ettim. Neyse. Gördüğümüz koyunları öldüreceğiz. Üç tane koyun yünü almamız gerekiyor. Allah, yatak yapabiliriz. Ama onun için kırmızı yün gerekiyor. O yüzden kırmızı koyunu bulamadığım için craft'ından alırım sonra arkadaşlar. Ev yaptığımız eşyalarda sonra gösteririm. Mecbur yani Creative'den alacağız. Çünkü yani beyazla yapılmaz. Bu oyunda beyaz yatak yok tabii arkadaşlar. O yüzden hile kullanmak zorundayım. Kusura bakmayın. <sighs> Neyse. Madeni de nereden bulacağız bilmiyorum ama burada da bir tane maden buldum. İki tane oldu şimdi. Neyse. Buralarda neler var? Neyse, biz şuraları toplamaya devam edelim. Yalnız bayağı bir oluyor. Söyleyeyim size. Arkadaşlar, ben toplayayım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar, mecbur Creative'den aldım siteye. Yani bu şey adını getirin. Biftek. Mecbur almak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü açlık barım gidiyordu, ölecektim. Yine eşyalarımı kaybetmek istemiyordum. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, biz devam edelim. Şöyle odun topluyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar, şunları da çevireceğim. Sonra ben evi yapmaya başlayacağım. Çünkü hemen yapalım videoyu. De kapı gerekiyor. Şöyle kapı alalım bir tane de onlarda. Bunu harcayalım yani, değil mi? Şu yedeklerde sandık yaparak onlara kullanırız. Şuraya koyalım, evet. Şimdi ben şuraya yapacağım. Bakın şu karşıdaki küçük ada var ya arkadaşlar, oraya yapacağım. Zaten çok da büyük ev olmayacak arkadaşlar.
Büyük ev olursa yani bu bloklar yetmez. 3, bakın bir tanesi 37 blok. Bir tanesi 64 blok, birisi de 58 blok. Bence yetmez. Küçüğe yeter ama. Yetmezse arkadaşlar blok ben toplarım, sonra yine devam ederiz. Ama inşallah yeter. Hadi bakalım, ulaştık. Biz buraları bir düzleyelim şöyle. Hem buralardan da cam çıkartırız. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Evet, bunu da şuraya koyalım derken neyse, böyle kalsın burası da. Şimdi arkadaşlar evi yapalım şöyle. Hani bizim Skyblock'ta evimiz vardı ya. Onun gibi küçük olacak zaten, çok da büyük olmasına gerek yok. Bu arada şuraya da köprü yapacağım. Çünkü köprü olmazsa böyle sulardan yüzmek hep zorunda kalacağız. Öyle de istemek istemiyorum arkadaşlar. Arada reklam çıkıyor. Bu reklamları geçiyorum. Neyse. Bir şuraya kapımızı koyalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yalnız arkadaşlar videolarımız çok seviliyor. Hepinize çok çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Adamın dibisiniz yani. Söyleyeyim size. Yani elimden geldiği için videoları size çekmeye çalışıyorum. Bazen de söz veremediğim videoları çekemiyorum ama kusura bakmayın, onları da çekerim. Neyse şurayı yapalım biz.
Şöyle evet. Güzel oluyor inşaat. Arkadaşlar ben burayı yapayım, sonra madene gideceğiz. Madende görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar hepsine çok yetişemiyorum. O yüzden emeğimin karşılığını lütfen ama lütfen verin. Var ya, ben bu köprüyü bile yapamadım 2 saatte. Boğulup duruyorum. Neyse. Şöyle. Ama yaratıklar çıkacak arkadaşlar. Neyse biz bir maden bulalım. 2-3 tane bir şeyler kazalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Çünkü hem video uzun oluyor hem de akşam oldu, yaratıklar çıktı bile. Daha önümüze bir yaratık bile çıkabilir. Aa bakın. Orada bir iki tane yaratık var. Ben şuraya zaten kazmaya başlayacağım, işte taş maş toplayalım. Evet bakın burada kömürler mömürler var. Şuradan bizim crafting table'ımız yok. Değil mi? Evde bıraktık. Durun ben evden bir tane crafting table'ımı alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben crafting table aldım. Durun buraya koydum yanlışlıkla. Bakın zombiler çıkmaya başladı bile. Bakın görüyor musunuz işte. Kapıma dayanıyorlar ya. Aa, savaşıyorlar, tamam. Ben onlara karışmayacağım, kendileri savaşıyorlar. Hızlıca kaçıyorum. Arkadaşlar oraya bir varayım, geliyorum. Arkadaşlar yeni bir maden buldum. Buraya yapacağız. Bakın burayı şöyle kazalım. Demir kazma da yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hem şundan yapalım. Bu biraz. O zaman iki tane çubuk bulacağız. Neyse bugünlük bununla idare edelim arkadaşlar. Kömür toplayalım. Buranın girişi neresiydi? Şu bakayım. Çıkışını mıkışını hep unuttum ya. Şöyle kapatalım. Hatta açalım. Şunları da toplayalım, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü uzun olmasın. Sıkılmayın diye. Evet, birkaç tane meşale koydum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Videolarımı kaçırmamak istiyorsanız bildirim zilini açmayı aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirimler açın. Tüm deyip videomdan daha az abone olabilirsiniz. Yorumda yazın arkadaşlar. Bay bay.